-71 derecelik dondurucu soğukta nefesiniz havada donarken, artı 50 derecenin üzerindeki sıcaklıkta hayatta kalabilmek için yer altına inmek zorundasınız. İnsan iradesinin sınırlarını zorlayan, dünyanın en ilginç 7 yerleşim yerine doğru sıra dışı bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Bu kasabada her şey altın uğruna yaşanıyor. Nüfus ortalama 50 bin, deniz seviyesinden yüksekliği 5100 metre. Diğer bir ifadeyle uzaya en yakın yerleşim yeri diyebiliriz. Bu yükseklikte oksijen %50 daha az ve kasabada her 4 kişiden biri dağ hastalığıyla mücadele ediyor. Ancak yine de bu ölümcül hastalığa rağmen altın uğruna herkes bir şekilde yaşam savaşı veriyor. Burada doğup büyüyen çocukların yanaklarında mavimsi bir kırmızılık ve erişkinlerin ellerinde bitmek bilmeyen bir titreme var. Ve bu bölge hemen hemen yazlı kışlı soğuk durumda. Kasabada her yer çöp yığınlarıyla dolu. Altyapı olmadığından dolayı çöpler ya yakılıyor ya da toprak altına gömülüyor. Çünkü ne bir çöp toplama, ne içme suyu, ne de kanalizasyon sistemleri var. Hukuk sistemi neredeyse yok gibi. Bu nedenle Peru basını burayı yasa dışı şehir olarak tanımlıyor. Çünkü burada suç ve şiddet, altın uğruna yapılan kavgalar sıradan hale gelmiş durumda. Burada altın çıkarma iznine sahip, devlet izniyle çalışan tek şirket bulunuyor. Bu nedenle halkın büyük kısmı bu şirkette çalışıyor. İşçiler bir ay boyunca ücret almıyorlar ve sadece bir gün kendilerine çalışıyorlar. O gün geldiğinde işçilere omuzlarında taşıyabilecekleri kadar altın cevheri götürmelerine izin veriliyor. Eğer şanslılarsa o gün buldukları altın kendilerinin oluyor. Ancak şöyle bir sorun var. O gün geldiğinde altının en az çıkacağı veya çıkmayacağı bölgelere gönderiliyorlar. Buradaki insanlar zor şartlar altında yaşıyor. Ancak altına ulaşma umuduyla yaşamak bir tutku haline gelmiş. Bu insanlar oksijensiz dağlarda altının peşinde yaşarken adalet çoktan çekip gitmişti. Şimdi bu ilginç kasabadan ayrılırken rotamızı inancın yönünü şaşırdığı bambaşka bir topluluğa çeviriyoruz. Burada insanlar altını değil, bir insanı tanrı olarak görüyor. Özelliklerinden dolayı bir insanı tanrı olarak ilan eden kabileleri sık sık filmlerde izledik. Ancak film deyip geçtik. Şimdi ise tamamen gerçek ve hala yaşanılan bir olaydan bahsetmek istiyorum. Efsaneye göre bir dağ ruhunun oğlu uzaklara gidip güçlü bir kadınla evlenecek ve geri dönecekti. İngiliz sömürgesi olan Vanuatu yetkililerinin Kraliçe Elizabeth'e olan saygısını gören köy halkı, kraliçenin eşi Prens Philip'i, efsanede geçen güçlü bir kadınla evlenecek denilen dağ ruhunun oğlu olduğuna inandılar.
Daha sonra Prens Philip'in bu olaydan haberi oldu ve köy halkına imzalı bir fotoğrafını gönderdi. Köy halkı da prense geleneksel domuz öldürme sopasını gönderdi ve prens bu sopayı tutarken çekilmiş yeni bir fotoğraf daha yolladı. Köy halkı bu fotoğraflarla dans etti. Erkekler İngiliz bayrağı çekip kutlama yaptı. Toplamda 3 fotoğraf gönderdi ve kabile şefi her gün güneş doğarken bu fotoğrafları selamlayarak güne başlıyor. 2021'de prens ölünce büyük bir üzüntü yaşadılar ve kabilenin şefi bölgede yas ilan etti, törenler yapıldı. Ancak burada bitmedi. Çünkü prensin ruhunun hala köye geleceğine inanıyorlar. Bu durum, insanın anlam arayışındaki sıra dışı sembollere nasıl tutunacağını gösteren ilginç örneklerden. Şimdi rotamızı aktif bir yanardağın kraterinde yaşam süren ilginç bir kasabaya çeviriyoruz. Burası Tokyo'nun 358 kilometre güneyinde Pasifik'te bulunuyor. Yaklaşık 200 kişiden oluşan ilginç bir yaşam var burada. 1780'li yıllarda patlayan yanardağ ada sakinlerinin yarısını yok etmiş. Hayatta kalanlar korkuyla adayı terk etmişler. Yaklaşık 50 yıl boyunca adaya kimseler uğramamış. Ancak daha sonra yeniden gelip yerleşmeye başlamışlar. Japon bilim insanlarına göre bu ada hala aktif bir yanardağ ve her an yeni bir patlama olabilir. Burada hastane, yol ve liman yok. Ulaşım sadece helikopter ve feribotlarla sağlanıyor. Buna rağmen hayat olağan bir şekilde devam ediyor. Volkanik gaz artışı sırasında sirenler çalıyor ve halkı uyarıyor. Ancak kimse hayatından şikayetçi değil. Jeotermal enerjiyi buharlı fırın gibi kullanarak ısınma ve yemek pişirme gibi günlük ihtiyaçlarını karşılıyorlar. Yanardağın tam ortasında ölümle yaşam arasında titizlikle kurulmuş hayatlar. Ne kadar ilginç değil mi? Siz olsaydınız böyle bir yerde yaşamayı tercih eder miydiniz? Burada insanlar ölümün tam kalbinde yaşamayı öğrenmişti. Peki ya bir köyde insanlar ansızın gözlerini kapatıyor ve günlerce uyanamıyorsa? Şimdi sizi uykunun hüküm sürdüğü Kazakistan'ın gizemli köyüne götürüyorum. Yıl 2013. Kazak bozkırının tam ortasında 800 kişilik bu köyde tuhaf olaylar yaşanmaya başlandı. Köydeki insanlar sebepsiz yere uykuya dalıyor, bazen 2 gün, bazen 6 gün uyanamıyorlardı. Okuldaki çocuklar da ansızın uykuya dalıyor veya bayılıyorlardı. Uyandıklarında ise zihinleri boş, hafızaları silinmiş gibiydi. Korkunç baş ağrıları ve halsizlik içindeydiler.
Hatta köy sakinlerinden bir kadın, kedisinin bile bir gece delirdiğini, duvarlara tırmandıktan sonra horlayarak sızdığını anlatıyordu. Olaylara anlam veremediler. İlk başta herkes farklı bir suçlu aradı. Kaçak içkiden toplu histeriye kadar birçok teori ortaya atıldı. Hatta köyde kulaktan kulağa "Bu toprağın altında bir lanet var" diye fısıldayanlar oldu. Ve bu olay tüm dünya basınında geniş yer buldu. Her yerde Uyuyanlar köyündeki tuhaf olaylar konuşuluyordu. Ancak gerçek tam da köyün yanındaki hayalet kasaba Krasnogorsk'un gölgesinde gizliydi. Sovyetler zamanında bu kasabada büyük bir uranyum madeni vardı. Maden kapanıp terk edilmişti. Ama yerin altı intikamını alıyordu. Eski maden ocağından sızan karbon monoksit gazı yüzünden köydeki oksijen seviyesi aniden düşüyor, insanlar da adeta dağ tepesindeymiş gibi oksijensizlikten bayılıyordu. Hükümet köyü tahliye etmeye başladı. Ailelerin çoğu daha güvenli yerlere taşındı. Ancak bazı aileler burada doğduk, burada öleceğiz diyerek kalmayı seçti. Kalachi'de görünmeyen bir gaz, insanları sessizce uykunun kucağına bırakıyordu. Ama dünyanın başka bir köşesinde hayatta kalmak isteyenler gözlerini açık tutmak için yer altına inmeyi seçmişti. Şimdi sizi ölümcül güneşten korunmak ve yaşayabilmek için yer altına sığınan bir başka köye, Avustralya'nın kızıl kalbine götürüyorum. Yaşam yeryüzünde devam eder. Ancak burada yaşamak için yer altına inmek zorundasınız. Çünkü gölgede bile sıcaklık 50 dereceyi aşıyor. Hatta sıcaklık öylesine etkili ki havada uçan kuşlar bile gökten aşağı düşüyor. Elektronik cihazlar buzdolabında saklanıyor. Sıcağın kavurduğu bu topraklarda kasaba sakinleri Dugot denilen yeraltı evlerinde yaşıyor. Ve burada sıcaklık yıl boyunca 23 derece. Ancak dışarıda yarım saatten fazla güneşte kalmak ölümcül sayılıyor. Yer altında sadece evler değil, kilise, bar, müze ve oteller de bulunuyor. Yer altında yaşamanın bir sebebi var. Çünkü opal madenciliği yapıyorlar. Dünya opal üretiminin %70'i burada yapılıyor. Yüzeydeki görünüm opal madenciliğiyle açılmış çukurlar ve kırmızı tozlu tepelerle kaplı. Madenciler sabahın erken saatlerinde opal aramaya başlıyor. Güneş tepeye çıkınca yer altına iniyorlar. Geceleri dışarısı biraz serinleyince insanlar yine yüzeye çıkıyor. Barbeküler kuruluyor, yıldızların altında, çölün sessizliğinde kahkahalar yankılanıyor. Az önce kavurucu güneşten kaçan bir halkın yer altında kurduğu dünyaya tanıklık ettik. Ama şimdi yönümüzü tersine çeviriyoruz. Bu kez sıcaklık değil, ölümcül bir soğuk karşılıyor bizi. Öyle bir soğuk ki nefesimiz bile havada donar. Hayat donmuş toprağın içinde sıkışıp kalır. Ve şimdi insanın hayatta kalma iradesinin sınandığı yere gidiyoruz. Oymyakon'a, dünyanın en soğuk köyüne. Sibirya'nın Yakutistan bölgesindeki Oymyakon köyünde yaşam adeta durma noktasına gelir.
Çünkü burası dünyanın sürekli yaşanan en soğuk yerleşim yeridir. Kışın sıcaklıklar genellikle -50 derece civarındadır. Geceleri ise -60 dereceye kadar iner. Resmi ve onaylanmış sonuçlara göre 1933'te ölçülen -67,7 derecelik soğuk, Kuzey Yarımküre'nin rekoru olarak kabul edilir. Gayri resmi sonuçlara göre 1924 yılında -71,2 olarak ölçülmüş. Bu şartlarda dışarıda birkaç dakikadan fazla kalmak cilt yüzeyinde donmaya neden olur. 10 dakika içerisinde yaşamsal vücut ısısı kritik seviyeye iner. Ve 20 dakika sonra bilinç kaybı ve ölümcül komplikasyonlar oluşmaya başlar. Ancak yerel halk 30 dakika veya 1 saat dışarıda kalabilir. Çünkü özel hayvan kürkleriyle kendilerini korumaya almışlardır. Köyün adı donmayan su anlamına gelse de donmayan tek şey nehirden taşınan suların sobanın üzerinde eritilmesidir. Kaynar suyu dışarıya döktüğünüzde anında donduğunu görürsünüz. Bu durum bizim için olağanüstü gelse de bu insanlar için sıradan bir olay haline gelmiş. Evlerin çoğunda musluk suyu yoktur. Çünkü borular anında donar. Bu yüzden tuvaletler bile dışarıdaki küçük kulübelerde çukurlar şeklindedir. Termometreler -50 dereceyi gösterdiğinde bile okullar tatil olmaz ve çocuklar en soğuk günlerde bile okula gönderilir. Üzerlerinde kalın kürkler, yüzlerinde ise sadece buğu kalır. Öyle ki yüzün açıkta kalan bölümleri buz ile kaplanır. Hayat burada zor şartlarda devam eder. Tarım yoktur. Halk rengeyi, at ve sığır besler. Avcılık ve balıkçılık temel geçim kaynağıdır. Arabalar hiç kapatılmaz. Gece gündüz sürekli çalışmak zorundadır. Motor durursa akü donar, lastikler çatlar. Uzun gece yolculukları burada yapılmaz. Yakutistan'a 2 gün mesafededir. Uçakla kışın iniş bile risklidir. Yerel bir inanca göre bu soğuk, Çizhan adlı buz ruhunun eseridir. Her Mart ayında düzenlenen Soğuk Kutbu Festivali bu ruha saygı için yapılır. Donmuş bir dünyadan çıkıyoruz. Şimdi ise sıcak ama daha da sinsi bir tehlikenin ortasına gidiyoruz. Zehirli havanın hüküm sürdüğü Miyake-jima'ya. Yemyeşil ormanları ve siyah kıyılarıyla ilk bakışta bir cennet gibi görünebilir. Ancak bu adanın sakinleri için hayat sürekli tetikte geçen bir gerilim filmi gibidir. Bu ada, Tokyo'nun yaklaşık 180 kilometre güneyinde yer alan Pasifik'teki Izu adalarından biridir. Ve ortasındaki Oyama Yanardağı yoğun bir şekilde kükürt dioksit gazı salınımı yapar. 2000 yılındaki büyük patlama sırasında tonlarca zehirli gaz yayıldı ve ada tamamen cehenneme döndü. Adada yaşayan 3600 kişi tahliye edildi ve 5 yıl boyunca hayalet bir adaya dönüştü. Ancak 2005 yılında halk geri döndü ve hayat eskisi gibi devam etmeyecekti.
Yanlarında sürekli taşıması gereken bir eşya vardı: gaz maskesi. Çocukların çantalarında ve yetişkinlerin boyunlarında gaz maskelerini bulundurmak ihtiyaç değil, bir zorunluluktur. Bir siren sistemi havadaki zehirli gaz seviyesini sürekli izliyor ve tehlike sınırı geçildiğinde sirenler çalmaya başlıyor ve herkes acil bir şekilde gaz maskesini takmak zorundadır. Ada sakinlerinin sayısı ortalama 3000 civarında. Gün içinde maskelerle yaşarlar. Geceleri ise maskesiz halde balıkçılıkla, dalış ve turizmle meşgul olurlar. Adanın bir kısmı hala girişe yasaklı olup düzenli sağlık kontrolleri yapılmaktadır. Sularında yunusların görüldüğü, siyah kumlu plajları ve zengin doğal alanlarıyla Miyake-jima bir post-apokaliptik cennet izlenimi verir. Dünya garip bir yer. Kimi altın için yerin dibine iner. Kimi nefes alabilmek için maskeyle yaşar. Birileri Tanrı diye bir insanı beklerken, başka bir yerde insanlar uyanamamaktan korkar. Kimi sıcaktan kaçar, kimi soğukta donarak hayatta kalır. Ama her yerde insan ya doğaya boyun eğer ya da meydan okur. Çünkü bu gezegende en ilginç şey ne ölümcül sıcaklar ne de donmuş topraklardır. En garip şey tüm bunlara rağmen hala yaşamaya çalışan insandır. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir başka çalışmada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.